Güney cephesini bitirdiğimde bir soru sormuştum. Ya güney cephesinin rengini batı cephesinin rengine dönüştürecektim ya da batı cephesini kaplayıp güney cephesiyle eşitleyecektim. Ben batı cephesini kaplamaya karar verdim ve sadece kırk sekiz saatim var.
Evet, bu cepheye de başlıyorum. Tahminim otuz altı saatim var ve otuz altı saat içinde bu duvarı yapmam gerekiyor. Şimdi bu duvarı nasıl yaptığımı biliyorsun. Kaç günde bitirdiğimi, rahat rahat bitirdiğimi. Ve şu anda sadece şunu yapmam için otuz altı saatim var. Nedeni ise gelen aşırı soğuklar ve yağış. Şu an kısa vadeli bir plan yaptım. Bugün tahta biçilecek. Tahta biçmek için makineyi hazırladım. Şu anda, e, kısa vadeli programımız şu. Şu kemere kadar, şu pencerelerin üstüne kadar kaplamak, bu kısmı bitirmek ve daha sonra bu yukarıyı sonra da tamamlayabilirim. Ama önceliğimiz burası. Burada yapacak aslında çok işimiz var. Bir, duvar kaplanacak. İki, pencereler onarılacak. Çünkü bak, pencereler kapanmıyor. Buradan aşırı yağmur alıyor. Şu anda bunları açık gösteremiyorum sana ama genel olarak hepsi aynı böyle. Tam kapanmıyorlar. Ve, e, ve bodrum kapılarının da birkaç tane onarılacak. Su, içeri su almasın diye yapılacak işleri var. <coughs> Şimdi buradaki esas nokta şu. Pencerelere kadar olan kısımlar geniş. Bu geniş kısımları bitirdikten sonra şu pencerelerin yanındaki kısımlar biraz daha kısa olduğu için parçalar, o kısa parçalarında hazırda biçilmiş de olduğu için var, var olduğu için de hızlı bir şekilde bitiririm diye tahmin ediyorum. Tabii bu sadece tahmin. Başıma neler gelecek, neler yapacağım bilmiyorum. Yetiştirebilecek miyim de bilmiyorum. Bugün şu anda e, güneş artık battı ve bugün karanlık çökene kadar, yani yapabileceğim kadar tahta biçmeye çalışacağım. Daha sonra yarın sabah erkenden kalkıp da e, montalamaya başlamam gerekiyor. Yapılacak çok işim var. Nasıl ilerleyecek, nasıl bitecek bilmiyorum. Sürpriz olacak. <laughs> Bakalım neler olacak. Evet, batı cephesinde onarmaya başlıyoruz. Hiç gazı kesmeden yemek ne varsa hepsini tabağa doldurdum. Yiyip devam edeceğim. Ne kadar yaparsam kârdır. Karanlık çökene kadar. Gidebildiğim kadar gideceğim.
Evet, herkese yeni günden selamlar. Şu an ya kafam çok karışık. Ne yapacağımı tam bilmiyorum ama e, bir yerden başlayayım dedim de gerisi gelir. Şöyle bir şey yapacağım. Şu kısmı, şu kısmı kaplamayacağım. Düz burası zaten ve e, su alma ile alakalı bir sorun yaşayacak yer değil burası. Şimdi şurayı kaplama sebebim de bir sebebimi de söyleyeyim. Geçtiğimiz günlerde o tarafı, diğer tarafı kapladığımda çok güzel oldu. Hiçbir şekilde su almadı, rüzgar almadı. Ama bu cephe öyle bir su aldı ki yani evin içine bayağı su yürümeye başladı. Dedim ki ben burayı kaplayacağım artık, yapacak bir şey yok. Öyle karar verdim aslında. Bir de sana sordum. Ee, senin düşüncelerin nelerdir diye. Genel olarak çoğunlukla böyle gelen cevaplara baktığımda da bu cephenin de kaplanması, eskinin en azından saklanması, ileride belki sökülebilir, tekrardan bu eski haline getirilebilir. Ama eskiyi saklayacağız. Yeni yapacağız. Yeniyi de eskiterek böyle biraz daha doğaya uygun, hem görsel olarak da güzel gözükecek hem de işlevsel olacak. İşlevsellik burada önemli zaten benim için. O yüzden kaplamaya karar verdim ve şuradan başlayacağım kaplamaya. Hızlı bir şekilde şu pencere altlarına kadar kaplayacağım. Ondan sonra zaten diğer alanlar daha hızlı bir şekilde olur. İstediğim pencerelerin üstlerine kadar tamamıyla kaplamak, en üst kısım durabilir. Oraya yağmurdan sonra yapabilirim. Şu an tahminimce yirmi dört saatim var. Eğer şanslıysam yarın yağmur geç yağarsa da bu vakit biraz daha artabilir. O yüzden çok hızlı bir şekilde böyle kaplama işlemine girişmek istiyorum. Öncelikle alanı biraz temizledim, düzelttim. Şimdi yavaştan kaplamaya başlayacağım ve kaplarken neler yapacağımızı göreceğiz. Evet, biraz yorulmaya başladım. Evet, şurada azıcık çalıştım ve biraz böyle yorgunluk hissettim. Daha doğrusu kalp atışım hızlandı, nefes alışım biraz zorlandı gibi. Yeni hastalık döneminden, döneminden çıktım. E, viral bir hastalık yaşadım. Böyle Covid tarzı bir virüs bayağı bir etkiledi. Ben en son bir buçuk yıl önce hasta olmuştum. Ve bir buçuk yıl sonra aynı şikayetlerle yine hasta oldum. O zaman Covid olmuştum. Ee, üç gün ateş, ateşli yattım. Üçüncü günün sonunda sabaha karşı e, baygınlık yaşadım. Biraz kontrollü bir baygınlık oldu. Kendimi kontrollü bir şekilde bayılacağımı hissettiğim anda yere bıraktım. Ayaklarımı diktim, kendime geldim. Sonra hastaneye gittim. <coughs> Böyle bir ufak öksürük kaldı. Sadece doktor dedi biraz sabredeceksin, iyi besleneceksin ve kendini toparlayacaksın dedi. Sadece o anki durumu hafifletmek için böyle bir ufak bir ilaç verdi bana. Çok şükür iyiyim. Ee, bir hafta sürdü hastalık. Şu an daha iyiyim, toparladım ama bir gücümü almış herhalde. Yavaş yavaş toparlanıyoruz. Bir an önce dedim çalışmaya başlayayım ki çalıştıkça insan toparlar. Bu arada herkes dikkat etsin. Elinden geldiğince sosyal mesafeyi de korumak gerekiyor. Yaşarız geçer gider diyorsun ama o durumlara düşmemek için biraz tedbir almakta hiçbir sakınca yok bence. Evet, şu anda iyiyiz. Bir an önce şu kaplama işine başlamak istiyorum. Bakalım şu cephe ne hale gelecek. Evet, gördüğün üzere ilk kılavuzlarımızı çaktım. Bunları su terazisiyle yani tam düz bir şekilde koymaya çalıştım. Ya şu an bir kötü gözükmüyor ama kaplamaya başlayınca herhalde daha iyi net belli olacak. Bakalım duruma göre. Şimdi burada, şimdi burada şöyle bir şey yaptım. Kaplamaya buradan başlayacağım. Daha sonra burayla ilgili yapacağım işlemler var. Mesela bunun kabuğunu soyacağım. Şu grilik gidecek, kahverengiye dönecek. Buna da cila sürdükten sonra hepsinin aynı renk olmasını düşünüyorum. Eğer olmazsa hemen şu alttan düz olarak bir kaplama daha yapabilirim. Onunla ilgili sorun yok. Ama şu anda böyle e, yaptım. Bir de buralara muşamba koydum. Bu muşambanın sebebi de ek yerlerinden su aldığı zaman, şimdi tahta üstünü öpecek ya, buradan da öpecek. Buna normal bir kapak koyacağım. Belki bu e, girintili çıkıntılı o çıtayı koymam. Yağmur suyu girdikten sonra şu kenardan aşağı doğru akacaktır. Öyle düşündüm. Sadece şu köşelere. Evet, şimdi kaplamaya başlıyorum. E, kılavuzdan. Yine aynı diğer duvara yaptığım gibi. Şu anda bugünün neredeyse öğleye geldim. Daha bu kadar iş yapabildim. Daha tahta biçilecek. Bunlar çakılacak. Şu an yaptıklarımı bir çakayım diyorum. Ondan sonra tahta biçmeye devam ederim. Biraz motivasyon olsun bana diyorum. İnşallah bugün istediğim kadarını yapabilirim ya. Bakalım. Evet, elimdeki tahtalar şu anda bitti. Daha bu kadar gidebildim. Bir arpa boyu yol gidememiş gibi hissediyorum. Ama ilerlemeye devam. Şimdi tahta biçmeye devam edeceğim. Daha sonra da kaplamaya devam edeceğim. E, dört tane böyle geldi. Bir beş tane daha herhalde pencerenin altına kadar gelir. Sonra da zaten kesilmiş halihazırda böyle küçük parçalar var. Hızlı hızlı döşerim diyorum ama bilmiyorum ne kadar hızlı döşeyebileceğim. Döşeyelim abi. <laughs> Evet, umarım güzel gider ya. Şu an bir sıkıntı yok.
Ya bilmiyorum. Ben orayı kaç güne bitirdim? Burayı otuz altı saatte bitireceğim dedim. Hadi olmadı kırk sekiz saat olsun. Yağmur da geç yağdı diyelim. İki güne ben bunu bitirmem. Mesele yani. Bitirebilirsem de helal olsun ya. Ne diyeceğim? Az bir şeyler atıştırayım da tahta biçmeye devam edeceğim. Yeni duvarımın yanında böyle bir oturayım dedim. Duvarda ufak tefek çatlamalar var. Çok fazla sorun olmayacak ama bunlarla ilgili belki tahtaları değiştirme gibi bir şeyler yapabilirim. Onarma yapabilirim. Şu iki ton arasındaki farkı görebiliyor musun? Buraya farklı bir şey daha uyguladım. Hani hazırladığım karışım vardı ya. O karışım neredeyse o günden beri duruyor. Belki de iki hafta oldu. İki haftada artık böyle e, kahverengi tonu aldı. Yani biraz da pas rengini aldı. Onu sürdüğümde ise bayağı kahve tonlarında bir boya elde ettim. Ee, daha doğrusu boya değil yani sürünce böyle şeffaf gözüküyor. Kuruyunca ise böyle bu rengi alıyor. Enteresan. E, duvarı komple bu renge boyayabilirim. Şu an daha tam karar vermedim. Duvar rengine hiç karar vermedim. Diğer tarafı da kapladıktan sonra düşüneceğiz. Evet. Senenin son löpür löpür hurmasını yiyeceğim. Son bir tane kalmıştı. Ağacımızdan toplamıştım. Evin içinde olgunlaştı. Ve şunun bu güzel aromasını son kez almak istiyorum. Herhalde bundan sonra daha yiyemeyiz. Müthiş. Şu hurmayı doğru zamanda yemeyenler diyor ki sen onu nasıl yiyorsun? Yani çok ağız buruşturuyor, çok güzel değil tadı diye çok fazla yorum geliyor. Ama şu hali var ya, tam olgunlaşmış, hele dalında olgunlaşmış hali. Tam turuncu, kırmızıya dönüyor artık. Bu halini yedikten sonra beni daha iyi anlayacaksın. Burada da hastalık sonrası öksürük oluştu ya, o öksürüğü gidermek için çam sakızlı suyum var. on iki saat boyunca çam sakızını iyicene kırıyorsun, toz haline getiriyorsun, suyun içine atıyorsun. Sabah da güzelce içiyorsun. Böyle suyunu normal su gibi içiyorsun ve çam aromasını alabiliyorsun. <clears throat> Bak. Görüyor musun? Evet, işimize geçelim.
Bir işe odaklandığımda kendimi o işe o kadar veriyorum ki bu bir yandan güzel, bir yandan da riskli bir durum. Dengeyi kuramasam hem bedenen hem de psikolojik olarak yıpranıyorum. Ama dengeyi kurduğumda kendimle ilgili yeni şeyler keşfediyorum.
Evet, ilk hedefim olan pencerelerin altına kadar olan kısımları bitirdim. Şimdi kısa parçalarla pencerelerin kenarlarını bitirmeye çalışacağım. Uf, yorucu geçiyor. Ama iyi gidiyorum. Şu an bir sıkıntı yok. Çok şükür. Bakalım nasıl gidecek, nasıl ilerleyecek. Yaşayıp görelim.
Ben yoruldum hayat, gelme üstüme. Yoruldum. Gelme artık üstüme. Şu, şu parça, şu parçayı yapmak var ya, eziyet. Diğer duvarda büyük büyük parçaları takıyordun ya, şık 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 böyle gidiyordu. Bunu ufak ufak böyle her birine ikişer ikişer çivi çak çakmak falan fena yani. Ancak güzel gözüküyor şu anda, bir sıkıntı yok. Ama daha iki taraf daha var. Dedim ki hemen iki dakikaya yaparım da öyle kolay olur sanıyordum ama değilmiş. Yorucu ya. Daha tahta biçmem lazım. Onların hepsinin boyunu diğerlerine göre ayarlamam lazım. Kesmem lazım. İn çık, in çık, in çık. Bir çırak lazım gerçekten. Neyse, devam ediyoruz. Ellerim çalıştıktan sonra böyle görenler, e, ellerine bakmıyor musun? Bir şeyler sürsene, e, niye dikkat etmiyorsun gibisinden böyle serzenişte bulunabiliyorlar. Ancak bu e, şu anda ahşapla uğraşıyorum ya mesela, ya da el aletiyle, e, ahşap saplı bir el aletiyle ya da herhangi bir şeyle e, uğraşırken, elle yaparken elindeki bütün nem ve yağ o şeye geçiyor. Yani şu anda ahşaplar şu anda elimdeki bütün nemi, bütün elimdeki yağı, her şeyi aldı ve kupkuru oldu. Ben buna ne sürersem süreyim o elimden gidecek. Yapacak bir şey yok. Eldiven takmam gerekiyordu ama çalışırken eldiven beni biraz patalaştırıyor. O yüzden de ellerimle böyle çalışıyorum. Şu an kupkuru gözüküyor. Tabii akşam hiçbir şey kalmayacak. Güzelce suyumu içtik de. E bak e, kaç saattir tuvalete çıkmadım ben ve tamamıyla terle çıkarıyorum. Yani içtiğim suyu ve bayağı bir su içtim. Daha hala tuvalete çıkmadım. Belki de dört saat, beş saattir tuvalete çıkmadım. Aldığım suyu tamamıyla terle atıyorum. Ya elimin halinden de belli zaten. Su içmeye devam. Oh, biraz bir şeyler atıştıracağım. Burada güzel muzlu ballı sütüm var. Burada da yarım bardak kuru yemişim var. Çünkü e, muhtemelen yine karanlığa doğru gireceğim eve. Yemekle uğraşmak istemiyorum. Şu an bir yemek yapan olsa iyi olurdu. Hazır yemeğe oturmak güzel olurdu ama yemeği de akşam yapacağım. Duşa girerken yemeği atarım fırına. Şimdi böyle bir ara öğün yapmak istedim. Şöyle bir şeyler atıştırayım ve ondan sonra devam edelim. Şimdi son ortadaki kısmın kenarları kaldı. Pencere kenarları. Onu da bitirdikten sonra bugün hedeflediğim, bugünkü hedefime ulaşabileceğim. Eğer yapabilirsem dahasını da yapmaya çalışacağım ama bugün ne kadar bitirebileceğimi bilmiyorum. Genel olarak şu anda güzel gidiyor. Bir sıkıntı yok. Bugün en azından şu kapaklar hariç, belki kapakları yapamam. Kapaklar hariç diğer kısımları bitirebilirsem hem önümüzdeki yağmura da hazırlıklı olurum. Çünkü naylon olduğu için su da geçirmeyecek muhtemelen. Ee, gayet güzel olacak diye düşünüyorum.
Evet, artık karanlığa düştüm. Sadece şu uzunlamaları kaldı. İki parça uzun koyduktan sonra bugünkü hedefime ulaşmış <laughs> olacağım. Şaşkınım. Ya ben bu kadar bitireceğimi sanmıyordum. Ya biraz da oyalandım da yani biraz dinlendim. Çünkü yorucu bir gündü gerçekten. Ama genel olarak böyle gözüküyor. İsterdim ki üstleri de yapayım ama olmaz. İmkanı yok yani. Yani deli gibi çalışmam lazımdı. Yani makine de yeterli gelmiyor hızı. Ama e, genel olarak böyle işte. Umarım hoşuna gitmiştir. Başarılı buldum mu bulmadım mı? Öncekini de biliyorsun, bunu da biliyorsun. Öncekini kaç güne yaptım ben ya? Yani bir el çabukluğu oluşmuş. Çünkü artık pratik yaptığım için nasıl, neyi nasıl yapacağımı az çok biliyorum. Ee, gayet güzel gidiyor. Şu günün son renklerini de göstereyim sana ve vedalaşalım. Evet, işte günün son renkleri. Gün batımının esintisi. Orada yaşanıyor, biliyorum ama görmüyorum. Bu bile yeter bana. Evet, bugün hedeflediğim yere ulaştım. Ee, yapabileceğim kadarını yaptım. Beklemiyordum gerçekten bu kadar yapabileceğimi. Yaptım çok şükür. Bundan sonra yarın yağmur yağana kadar aynen devam. En azından şu anda o cephenin su almasını engelledim. Tamamıyla çok şükür. Onunla ilgili sorun yok. Şimdi sadece geri kalan kaplamaları kaldı. Onları da hallederiz umarım. Şu üstüme başıma baksana. Sakallar da talaşlar. <laughs> Seviyorum öyle çalışmayı. Her yerim böyle batacak. Ondan sonra gideceksin eve, üstünü başını değişeceksin, bir duş alacaksın. Ondan sonra tertemiz giysilerini giyeceksin. Yanan sobanın yanına uzanacaksın. Ah, keyif. Şimdi hava durumuna baktım. Ee, hava durumu sanki bana yardım ediyor gibi. Ee, yarın saat dörtten sonraya kadar daha yağmur göstermiyor. Yani şu an saat beş gibi. Artık havada kararıyor, görüyorsun zaten. Yani bir yirmi dört saatim daha var gibi geliyor bana. Yani kırk sekiz saat mi olmuş olacak? Tabii belki yağmur biraz daha gecikebilir. Belki bir anda gelebilir. Onu da bilmiyorum. Ama şu an bir yirmi dört saatim daha var gibi. Yani bir gün daha böyle çalışırsam belki de orayı bitiririm. İnşallah orayı bitirebilirim ama yapacak çok işimiz var. Şimdi videoyu kapattıktan sonra o uzunlarını çakacağım ve bugünlük işimi bitireceğim. Yarın ise yapmam gereken şeyler üst kısmı döşemek ve ondan sonra da kapaklarını, o e, kenarların kapakları var ya, kapaklar yapılacak. Bir de pencerelerin kenarları var. Ondan sonra pencereler onarılacak. Ondan sonra bodrum kapısının yapılacak şeyleri var. Çok iş var. <laughs> Hakikaten çok iş var ya, bu bitmez ki. Neyse, bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Sağlıkla kal. Hoşça kal.